Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ulusal Kupa Son altı Fransa'daki Ulusal Kupa Son altı mücadelesi Olympique Böyt Marsilya'ya karşı oynayacak. O bu maçı yöneteceğiz. beşinci dakika Marsilya geliyor. Sar, İsmail Sar müdahale geliyor defanstan. Skor sıfır sıfır şu anda Marsilya geliyor altıncı dakikada. Yine Sar, bu sefer kaleci kurtarıyor. Bambu uzaklaştırıyor topu. Evet, şimdi Kondogbia. Kondogbia oradan bir şut. Kaleci Di Gennaro. Olympique Böyt yirmi birinci dakikada geliyor. Borogowski yerden oynadı. Carlos Fernandez bomboş. Vurdu ve gol. Carlos Fernandez Olympique Böyt bir sıfır öne geçiriyor. Olympique Böyt bir, Marsilya sıfır. İlk yarının bitmesine kısa bir süre kaldı artık. Olympique Böyt bir sıfır önde. İlk yarı Olympique Böyt bir, Marsilya sıfır. İkinci yarı başlıyor. Evet, skor hala bir sıfır. Uzun bir süredir sessizlik var. Şimdi altmış ikinci dakikada geliyor Marsilya. Gol pozisyonu, harika bir müdahale. Dönen top, niye aynı kişiden bir müdahale daha. Yine müdahale. Bir müdahale daha. Orada Bamba ve Belon harika müdahaleler yaptılar. Harika müdahaleler yaptılar ikisi. Olympique Böyt'ün bu, bu turda çeyrek finale çıkmasını sağlayan iki isim, en çok katkısı olanlardan ikisi bunlar olacaktır yüzde yüz. Şut, yine müdahale, direkt. Bamba uzaklaştırıyor. Çok değişik bir maç. Az farkla kaçıyor ve maç bitiyor. Olympique Böyt Marsilya bir sıfır mağlup edip çeyrek finale yükseliyor. Maçın kazananı Olympique Böyt bir, Marsilya sıfır.